Pencere yakalama mıydı? Nereden veriyordu? Direkt ekran yakalama veriyorum ya. Tamam, ne alıyorsun?
Ne alıyor muyum? Bilmem yani. Ne alayım? Ne istersin?
Ya kanka işte önce sen seç, ben sonra seçeceğim.
Ha okey, öyle yapalım diyorsun. Tamam. Ee, o zaman ben Akali oynayacağım sana. Okey midir?
Okeydir.
Okeydir.
Bana Akali oynayacaksın abi de.
Evet, sana Akali oynayacağım.
Evet sevgili Nuri.
<laughs> Yarraydık amına koyayım.
Bir gece daha birlikteyiz.
Yine yine başladı.
<laughs>
LoL V S'sine girildiyse ben kaçayım. Yatayım erkenden.
Ben de kaçıyorum.
Arkadaşlar bahisimiz açılmıştır. yüzde yirmi altı çağrı, yüzde yetmiş dört kavun önde. Eğer doğru bilir, bilirseniz iki katı size geri gelecek.
Oğlum öyle deme bak, insanları kandırma.
Pardon, yanlış biliyormuşum arkadaşlar, gelmiyor.
<laughs> Hemen nereye yapıyor ya.
<laughs>
Bit yatırınca da mı iki katı geliyor lan?
Tabii.
Aa beş katı. Bit yatırırsan beş katı.
Sevgili Nuri, sen ne bekliyorsun Çağrı'dan? Hangi şampiyon alacak?
Sevgili Mazhar, Çağrı Ergün'den hiç umudum yok. Tükendim otuz bile olmadan.
Evet, bu arada altmış, altmış beş bin puan kullanıldı Zarat M tarafından.
İmkan vermiyorum. Evet, günün enayisi.
Enayilik.
Tebrik ederim. Kardeşim sikemlendin.
<laughs> Bu arada yüzde yetmiş dörtle
Zamanında da böyle bir sikem vardı. G T A'da atıyorlardı Twitch'te.
Oy.
Benzer sikemler.
Ya kardeşim siz iyice çıldırdınız ha. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanları da kandırmayın artık bu kanalda. Mojito otuz beş otuz beş dördüncü ayını kutlamış. Hoş geldin Mojito'cum. Travis Scutter Prime'le gelmiş. Ee, hoş gelmiş.
Oo, bu kon kalmış.
E, ne alaydım?
Bu sefer bir tık akıllanıp egz almışsın.
Yo, K P'leştim ben de senin gibi. Serkan As da üçüncü ayını Prime'le kutlamış. S A demiş. Aleykümselam. Ya bu Tiamat'ın vurmaması falan ama can sıkıcı mevzular yani, onu da söyleyeyim.
<laughs>
Ne oldu?
Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor.
Tamam.
Hızlı bir kavun sikişi döndüreyim. Bo, Bo üç mü Bo beş mi? Bo beş ya. Bo beş.
Sen, sen seç kanka, fark etmez bana.
Tamam Bo beş. Kaybedersem de yüz T L çete amına koyayım.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
<laughs> Aleykümselam Soundpad.
Aga be, keşke burada burada olsa da gerçekten söylese.
Kaybedersem de yüz T L abonelere çekiliş yapacağım. Bugün abone geldi.
Hadi bakalım.
İki tane elli yapayım da iki kişiye gitsin. Ama kaybetmem yani. Bence.
Sevgili Nuri, bir şeyler oluyor yine. Bitkinlik kullanan tutuşturlar atıldı.
Yok zaten bu
Kanka şu bir...
Lan ne oluyor?
eşleşmede eşleşme çok kötü oğlum.
Çık.
Bu Kong'un alma ihtimali yok.
Çık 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 çık.
Lan sigarayı daha şimdi yaktım. Maç sunacağım. Maç bitti.
<laughs> Evet bir sıfır arkadaşlar.
Bekleme ekran daha fazla oyun mu olur amına koyayım ya?
Yo, geriden gelmeleri severim ben oğlum. Geriden gelmeleri severim.
<laughs> Peki kanka.
Sevgili Nuri, yoksa kavun Wukong alıp Wukong nasıl oynanır? Bunun dersini verecek.
Aynen öyle.
Kavundan bekliyorum ben yine o hareketi.
Ya ya bugün bugün şey yapacağım ya, öyle oynamayacağım.
Bugün götü yemedi çünkü onları yapmaya.
Oy.
Yok lan ondan değil. Yani her türlü yeniyorum, o ayrı konu da.
Oy.
Bugün sen burada kaybedenlerdensin ama kavun, bilgin olsun.
<laughs> Tamam kanka.
Oy.
Bakalım ne olacak.
Onu sana bir söyleyeyim yani. Gel. Geçsene kanka sağa.
Oy.
Geçtim.
Ne alacaksın? Yine Wukong mu alacaksın?
Bilmem.
Seç abi.
Gene söyleyeyim mi alacağımı? Ona göre mi pikleyeceğim?
Yo, alacağını söylemedin ki.
E az önce söyledim. Ne alacağım dedim.
Tamam söyle.
Akali dedim. İyi söyleyeyim gene. Bu sefer
Adam izleyiciye geçti amına koyayım.
<laughs> Söyle söyle.
bu sefer sana karşı ne oynayacağım biliyor musun?
Ney?
Sana karşı bekle bir saniye. <clears throat> Wukong oynayacağım. Hadi bakalım.
Nuri anket var mı ya? Puanları eritilsin.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Gel bakalım.
Please your best please.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım ya? Velicina üçüncü ayını kutlamış. Katmans demiş. Hoş geldin Velicina. Arkadaşlar boşuna basmayın, iki katı falan yok.
Sen ne aldın? Bakayım. Oy.
Yalan söylüyor bu ipneler. Ama basanından iki okunuyor en azından. O da bir... Ha, okunmuyor değil mi? İkini okuyorsunuz mu?
Bakıyorum.
<clears throat>
Neyle başlamıştı lan bu az önce? Pırıltıyla mı başlamıştın sen az önce? Kavun bir korktu tabii, söylemiyor.
Pırıltı kötü kötü item.
Neyle başlamıştı bu, görmedim ki.
Ya sopayla başlamıştır abi.
Ee, yok şey aldım, şu mana veren var ya level atladıkça.
Kayıp cilt.
Evet.
V T F on iki R kırk yedi bin puan bastı.
Bana üç yüz mana ve çağrıda mana yok abi.
Bizi sikemledi, sikemlemek istedi yani. O anlamda o yüzden böyle dedi.
Nuri kırk yedi bin puan kullanıldı. Bir çift lafın var mı?
V T F on iki R hayırlı olsun kardeşim, ligin okundu.
<laughs>
O nasıl bir gülmek amına koyayım.
Kayıp ciltle başladım kanka.
Bu arada oylama yüzde yetmiş beş kavun önde bitirdi. Bu bir rekor. yüzde yetmiş beş. Çağrı Ergün'den umutlar kesilmiş durumda.
Şimdi Çağrı'cığım, Akali'nin e, early'si güçlü olduğu için o yüzden altıya kadar bekleyeceksin bu kampta.
He. Kardeşim boş bak.
Biraz sakin oynayacaksın.
Bir şey söyleyeyim mi? Boşu keselim.
<laughs> Bu ders birdi.
Dolduralım. Dolu, doluları koyalım, anladın mı?
Ben spikerliği bırakıyorum Masar.
Sen yoksan ben de yokum.
Niye lan, ne oldu?
Mentorluğa döndüm.
Ben de animatör oldum.
Güzel. Helal, aldın. Aldın sen de. Sakin kal. Sakin kal.
Çoluk çocuğun amına madarası olduk ya.
<laughs>
Bak abi sihir işini gitti. Zonya'sını takip et, tamam mı? Bir de altıda E'ni iyi kullan.
Oo güzel. Güzel.
Bitti.
Tribün desteği severiz.
Tribün desteğiydi ki bu. Bu bir on K al da fullensin.
Aldım on kanı, rahat oyna. Bak kavun niki var. K G B niki, tut onu. Düştü Malisi.
Tuttun mu?
Bak öyle kule altına hapsederim işte adam, anladın mı? İşte böyle adamı hapsederim, sikerim işte kule altında böyle.
Aynen öyle.
Gel.
Terbiyesiz.
Sen var ya biraz oyun bilsen bana dalardın alırdın da ha. Bu kadar milyon içinde.
Doğru, çok wave vardı.
Çok wave vardı işte. Oyun bilmeyen adamları kaybedince bende tilt olma özelliği var bende de. Bu özellik sende de var mı Nuri?
Var.
<laughs>
Hiç acele etme abi, hiç acele etme.
Yok hiç acelem yok ya. Buradayız amına koyayım. Ben var ya acele etmekten kaybediyorum zaten bu siktiğim şeyini.
Evet evet, Kobra Kai'likten kaybediyorsun hep. Çok güzel. Tamam. Siktir git kavun şimdi.
Ananı sikeyim ya.
Siktir git şimdi.
Basamadım, üçte değilmiş ya.
Hadi köyüne. Hadi köyüne.
Ya sikeyim ya.
Ne oldu? Konuşuyordum. Bık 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 bık.
Ay!
Gelsene aynı mesleğe gelsene.
Ay!
Gel aynı mesleğe. <laughs> Ananı
Ebenin amı.
Oğlum.
sikeyim ya. Basamadım
Ebenin amı.
Oğlum bak şu an üçüncü oyun girmeyip kabul edip çıkman lazım.
kanka ya.
Bu adamla bir daha oynamayacağım ben demen lazım amına.
Ya
Yok.
Neden?
kanka Zhonya basamadım ya.
Devam. Hadi hadi.
Şaka mısın ya?
Oğlum çok gelme kavun gelecek bir de ben sikeceğim burada N B A'de.
Şaka mısın ya?
Oy.
Bırak Zhonya'yı. R'yi de basmasan zaten kuleye ölecek abi ya. Yemin edeyim Kobra Kai'likten kay Kobra Kai'likten kaybediyorsun ya.
O zaman bana bir sakinleştirici yapsana Nuri.
Bu A V L var ya üç bin seksen de vermezler oyun oynayamıyor diye.
Oltağımın laneti mi yoksa bu? <laughs>
Of. Yıkıldım amına koyayım ya.
Devam mı? Peki.
Aynı V S gelsene. Bu konk alabiliyor musun götün yiyorsa?
<laughs> Ya niye alayım ki?
Ha bak niye alayım ki? İşte bu! Yenmişiz işte, farkında değiliz. Yenmişiz, farkında değiliz.
Ya.
Gel lan götün yiyorsa gelirsin oğlum biraz adamsan. Ne oldu? Çok düşündün.
Chat yemedi. <laughs> Chat yemedi çağrı. Soru işareti atıyorlar.
<laughs> Ya birazcık delikanlılık versin. Bu Wukong'la beni bir daha kes. Çete iki yüz lira kazandır hadi.
Okey o zaman kanka.
Ha, hadi gel. Gel.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Bana bir sakinleştirici vurabilecek olan var mı? Ayta Ox ikinci ayını Prime yayınlamış. Taraftar desteği arkanda Nuri demiş.
<laughs>
<laughs> Mentörüm Nuri. Evet Nuri. Mentörlük sende.
Vuruyorum. Bu şarkıda kaybetmezsin.
Yaparım. Aha şarkısız oynuyorum. Aa oradan kaybediyorum ben.
Bu şarkıda kaybetmezsin.
Aa.
Oy.
Bende lan bu. Bende, rahat ol.
Hayır ya, bu saklı teknik ya.
Ütopya üç T L gönder, toplantı iptal yazdı.
Bu şarkıyı açtı olmaz.
<laughs>
Stars, we took a back road in my car down to the ocean. It's only water and sand, and in the ocean
Betler geldi bu arada.
Kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Çünkü beni sinirlendirdin.
be dressed in the best, put on a
Place your bets please.
Without an answer, the thunder speaks for the sky, and on the cold, wet dirt I cry. And on the cold, wet dirt I cry.
Orası yok işte.
Beni çok sinirlendirdin. Kaybet kaybetmeyeceğim. Hayır. Kaybetmeyeceğim yani, öyle söyleyeyim.
No more bets.
<laughs>
Bitti. Harita altı kırk bir bin puan kullandı. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Desteklerinden dolayı.
Alperi üçüncü ayını kutlamış Prime ile. Onu bunu bilmem ben kavuncuyum demiş. Ütopya üç T L göndermiş, toplantı iptal, iptal yok sana P C falan demiş. <laughs> Yılmaz abi ayıp ediyor.
<laughs> Harita
Ya, Miyagi ya. Miyagi. Denge, balans. Balans.
Harita altı boşa gitmedi. Sen şu an Çağrı'ya moral verdin kırk bir bin puanla.
Bana mı vermiş?
Aynen sana vermiş.
İsmini iki bir daha söyle.
Harita altı.
Onun için kazanacağım Harisa. Harisa senin için kazanıyorum. Kendim için kazanmadım ama senin için kazanacağım Harisa. Biz inananlarla var olduk. İnananlarla da devam edeceğiz. Bunu da böyle bilin.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Ne oldu lan göt? Baba çıkamaz ki kule altından.
He? He? Atanamamış e-sporcu. Ne oldu?
Öyle bir göt yok ki çıkamaz ki. <laughs>
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Git git heal'ları al.
<clears throat> Kanka bir şeyler atıştırıyordum, geldim ya.
Aha.
Akılları varsa benden korkarlar.
Gel lan bir tane minyona vur amına koyayım. Sen de canın çekmiştir.
Bana keyif veren düşmanlarıma
Gel hadi gel. Gel minyona vur. Oğlum oynuyorsan da delikanlı gibi oyna. Erkek gibi oyna.
<clears throat>
İyi gör support gibi oynama burada. Anam ha, bunu yersin işte.
Oy helal lan, skill attın.
Haydi lan. He? Amcık.
Hazır mısın? Ha?
Hazırım hadi bekliyorum hazırım hadi gel.
Ha? Ha?
Ha?
Ha?
Gel. Bu hile almayacaksın.
Alsana şu iyiliği ya sevabına.
Almayacaksın bu hile.
Sevabını alsana şunu ya.
hissetmeyeceksin bile.
Sağ ol kankam, teşekkür ederim. Oy helal lan.
Hiçbir şey değil.
E tutturdun ha.
Sen daha skill atamadın.
Ya sigaram bitsin, onu bekliyorum kardeşim.
Ya sigaram bitsin. Yok götümdeki şeyi çıkartayım bilmem ne.
E öyle ama sigara içiyorum ben kardeşim.
Dildomu temizleyeyim. Bu bahaneler bitmez ki moruk.
Ah. <laughs>
Şimdi yaktım çıranı.
Allah'ım sen korudun.
E sigaramdan içmeye devam edeyim.
Çok gerildim çok. Cenab-ı Rabbil Alemin.
Kanka git.
Çağrı aldım on kanı.
Git bir fullen kanka.
Aldım mı on kanı? Tamam.
Heyecan yapıyorsun Çağrı.
Kimseye hesap vermem.
Tamam sıkıntı yok bende.
En güzeli de bu zaten.
B'ye bassam alıyorum işte. Git git kaç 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 kaç. Hadi uza abisi. Hadi uza siktir gelme buraya da.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Bu arada Ahmet gezmiş de on kanı aldı Çağrı, haberin olsun.
Ahmet daldı mı? Şuna bir tor atsana indireyim amına koyayım şunu.
Aldı.
Hmm.
Eyvallah. E şimdi ne olacak ya?
Ne demek canım benim?
Şimdi ne olacak şimdi? Onu bana bir söyle. Minyon da kesemiyorsun. Normalde bunun kuralı yüz milyon. Sen böyle oynarsan yüz milyondan kaybediyorsun zaten.
Aa, ne oldu? Yeni kurallar mı eklendi?
Yo, yeni kurallar değil de biz milyonlu oynamıyoruz.
<laughs>
Normalde minyon ama bitmez ki böyle. Kule altına çıkmasan nasıl keseceğiz birbirimizi?
E ne yapayım? Şu an trade'e girsem kaybederim yani. Bu sen gibi mi oynayayım yani? Kötü mü oynayayım? <laughs>
Oğlum sen oynamıyorsun ki şu anda. Bak herhangi birini al oraya koy, kule altında dursun, zaten kesilmiyor kule altında.
Yo, bir sonraki trade için summoner'larımı bekletiyorum ya. Bu son derece normal.
Sakin.
Sakinlik. Bana bir şiir okusana ya, sakinlik şiiri.
Balans. Denge. Okuyayım hemen.
Güzel böyle bir şiir okusana. Ne oldu? Acayip dengedeyim şu anda, biliyor musun? Denge modumu açtım yani.
Sakinleş.
Summoner'larının gelmiş olması lazım. Summoner'cı.
İşin bitti.
Siktir git, gözüm görmesin seni. Siktir! Çık çık!
Hadi aşkım. Yaparsın sen.
Sinoş!
Vur.
Vuracağım ona Sinoş.
Parçala onu.
Parçalayacağım onu Sinoş. Bak tam Miyagi'yi dengeye geçtim.
Sonra da
Tam Sinan geldi beni azdırdı yine bak.
Yeter dengeyi.
Abi şu minyonları itme bebeğim ya. Hadi.
Neyi anlamadım.
Bak on bir olunca gireceğim sana. Söz. Bak on birde trade'e gireceğim seninle. Hadi minyonları it de on bir olayım.
Ama cidden böyle olmaz ki. Kule altında ne yani? Ne- Nedir o öyle? Bu oyuna başka kurallar da eklemeniz lazım. Böyle olmaz.
Bak on iki. Bak on iki oldu kardeşim benim. Bir level üstünlük de verdim sana.
Baba yaklaş biraz da oyun oynayalım amına koyayım ya.
Karate gitsin abi sen. Turnu hareketi. Al pozisyonunu bekle.
Bana sadece bekler.
Tek tekme yap. Bir tekme. Bitti.
Bir tekmeye işi bitiyor mu?
Turnu hareketi. Aynen o.
Gel. Hadi. Heyecan yapıyorsun. Heyecan yapıyorsun.
Ya nasıl olmaz?
Ben sana bu oyunu öğretiyorum. Heyecan yapıyorsun.
Ya nasıl olmaz oğlum, nasıl ölmüyor? <laughs> Sikeyim ya.
Heyecan yapıyorsun. <laughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçunu ağzında varsa. Yoksulun merhameti gaz, elimde dans.
Bir şey söyleyeyim mi? Kapat kapat bir dakika kapat.
Ç T iki yüz lirayı çeker misin lütfen?
Ne biliyor musun sorun? Ben sıkılıyorum baba.
Ha.
Sıkılgan bir adamım ya.
Ya.
Vallahi billahi sıkılıyorum ya. Yemin ediyorum şu V S bitmesinden sıkılıyorum ya.
Evet. Aynen.
İki saat kule altında oynanır mı amına koyayım?
İki, sözünü tutar mısın lütfen?
Gel kafa kafaya girelim ya.
Sözünü tutar mısın?
Yok abi sen o turnu hareketine daha hazır değilsin. Cilala parlat sen. Hadi bütün gün.
Bitti mi? Bo kaçtı?
Bütün gün cilala parlat.
Bo kaçtı?
on.
Ba bo boss'unu bilmiyorum işte. dört win aldım şu an.
Nasıl dört bin aldın oğlum? üç bin olması lazım. Bo beşti.
Bilmem chat, kanka chat daha iyi bilir. Kaç sıfır oldu bilmiyorum. üç mü oldu?
Tamam.
üç oldu üç.
üç oldu. üç oldu tamam.
Okey.
Ee, nereden çekiyorduk? Mobot.